Merhaba. Yaşamın Dört Yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, günlük yaşamınızı daha verimli ve keyifli hale getirecek 5 pratik ipucunu paylaşacağız. Her yaş ve cinsiyet grubuna hitap eden bu önerilerle yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. 1. Akıllı alışveriş listesi oluşturma. Alışverişe çıkmadan önce haftalık yemek planınızı yapın ve buna göre bir liste oluşturun. Bu yöntem, gereksiz harcamaları önler ve zamandan tasarruf sağlar. İkinci okul çantası düzenleme. Okul çantanızı her akşam kontrol edin ve ertesi gün için hazırlayın. Bu alışkanlık, sabahları daha az stresli olmanıza yardımcı olur ve derslerinize odaklanmanızı kolaylaştırır. Üçüncü OyunZamanı planlaması. Günlük oyun sürenizi belirleyin ve bu zamanı aile üyeleriyle paylaşın. Bu hem eğlenceli hem de düzenli bir oyun deneyimi sunar. Dördüncü sabah rutini oluşturma. Her sabah aynı saatte uyanarak ve belirli bir sırayla hareket ederek bir rutin oluşturun. Günün geri kalanında daha enerjik ve odaklanmış olmanıza yardımcı olur. 5. DijitalDetoks. Haftada bir gün tüm dijital cihazlarınızı bir kenara bırakın ve doğa yürüyüşleri veya kitap okuma gibi aktivitelerle vakit geçirin. Zihinsel sağlığınızı destekler ve stres seviyenizi azaltır. Bu basit ama etkili ipuçlarıyla yaşamınızı daha düzenli ve keyifli hale getirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.